Çocuklar hepinize selam. Sizlere 7. sınıfların sınav çalışmasını yapacağım. 10 tane sorumuz var. Birinci sınav, birinci dönem sınav çalışması. İnşallah sizlere faydalı olur diye düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve soruları çözmeye başlıyorum. Çocuklar birinci sorumuz 6 eksi mutlak değer eksi 2 artı 5 eşittir. Aşağıdaki işlemi yapınız. Şimdi öncelikle mutlak değer dediğimiz şey nedir? Mutlak değer sayı eksi ya da artıyı her zaman artı yapan sayıdır. Artı yapan işlemdir. Yani her zaman bu artı çıkacak. Eksi 2'nin mutlak değeri artı 2'dir. Şimdi başta olan sayıları yazalım. 6 var ve burada eksisi var. Şu eksiği yazdım. Buradaki eksiği yazdım. Artı 5 var. Şimdi bunu şöyle düzenleyebilirim değil mi çocuklar? Siz biliyorsunuz bu özelliği. Yani eksi ve artı yer değiştirirsem 6 artı eksi 2. 6 artı eksi 2 nedir çocuklar? 4 çıkar. Yani 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. Bir de 5 ekleyeceğiz. Sonunda 5 var sağda. Eşittir ne olur çocuklar? 9 olur. Yani cevabımız 9'muş. Çocuklar ikinci sorumuz aşağıdaki sayma pulları ile modellenen işlemleri kutulara yazınız diyor. Şimdi buradaki modelimde dışında kaç tane eksi var görüyorsunuz burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani burayı biz eksi 5 olarak alıyoruz çocuklar. Dışına bakıyoruz. Yani çizgili yerler değil, dışındaki yer eksi 5'i gösteriyor. Şimdi buradan kaç tane eksi alınıyor? Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane eksimiz çıkartılıyor bakın. Çıkartılıyor. Eksi 8 tane. Eksi 8 tane çıkartma. Eksi 8 tane ne yapıyorum ben? Çıkartıyorum. Çıkarma işlemi bu. Çıkarma. Çıkartma yapıyorum. Şimdi o zaman burada ne kalacak bakalım. Artı 3 kalması gerekiyor. Gerçekten bu işlemi yaparsak 2 tane eksimiz gülen yüz artı oluyor. Eksi 5 artı 8 ne yapacak? Eksi 5 artı 8 de 8'den 5 çıkmış oluyor. Ve cevabımız artı 3 oluyor. Yani kutuya yazarsak işlemimiz şudur. Eksi 5 eksi eksi 8. Bu bizim modellenen işlemimizin cevabı. Gerçekten bakın artı 3 çıkıyor bu da. Çocuklar üçüncü sorumuz.
Bir sayı doğrusu var. Bu işlemi yazınız diyor. Sayı doğrusuna gördüğünüz işlemi yazınız diyor. Eksi 6 var, 0 var, 3 var. Burada öncelikle mavi oklara bakacağız. Mavi oklar sıfırdan başlangıç noktamız 0. Sıfırdan nereye gelmiş? 3'e gelmiş çocuklar. Önce sağa gittiği için sağ taraf biliyorsunuz artı oluyor. Sağ taraf artı. Yani biz bunu artı 3 olarak alacağız. 3 birim gitmiş burası. 3 birim. Burası 3 birim gitmiş. O zaman artı 3 diyoruz. Sonra 3'ten itibaren sola gidiyor şöyle. Bu sola sol eksi oluyor çocuklar. Kaç birim eksi gitmiş ona bakacağız şimdi. Sol eksi oluyor. Kaç birim gitmiş? 3 buradan gidiyor. 6 da buradan gidiyor. Toplam 9 birim gidiyor 3 tane. Yani 9 tane eksi gidiyor çocuklar. 9 tane eksi gidiyor. Yani 3'ten ben ne yapacağım? 3'ten eksi 9'u toplayacağım. Artı 3 toplama eksi 9 oluyor. Ve bunun da cevabı ne çıkıyor çocuklar? Benim evet sıfırdan yeşile bakarsak da sıfırdan nereye gelmiş oldum ben? Sonuçta başlangıcım sıfırdı. Geldiğim yer sonucum eksi 6 oluyor. Yani vardığım yer eksi 6 oluyor. O zaman bakın gerçekten 3'ten eksi 9, 3'ten 9 çıkarsa cevabımız eksi 6 oluyor. Bu da bizim işlemimiz oluyor çocuklar. Sayı doğrusuna gösteren işlem bu. Çocuklar dördüncü soru. Artı 6'nın toplama işlemine göre tersi x'tir. Eksi 7'nin toplama işlemine göre tersi y'dir. Buna göre x artı y işlemi, yani x ile y'nin toplama işleminin sonucu kaçtır deniyor. Artı 6'nın tersi toplamaya göre sadece işaret değiştiriyoruz çocuklar. Toplamada işaret değişiyor. Yani tersi x dediğimiz yer eksi 6 oluyor çocuklar. Sonra eksi 7'nin de toplamaya göre tersi, bunun da tersi artı 7 oluyor. Yani x'imiz eksi 6 bulduk. Y'mizi artı 7 bulduk. Diyor ki bunlar ikisini toplayın diyor. Yani eksi 6 ile toplama artı 7'yi toplayacağız. Tabi burada toplama olmuyor. Toplama derken yani aslında işaretler farklı olduğu için çıkartma olacak. Yani 7'den 6'yı çıkarmış gibi oluyoruz. Öyle düşünüyoruz. O zaman cevabım tabi büyük olan artı olduğu için, 7 olduğu için cevap artı 1 oluyor. 7'den 6 çıktı, 1 çıkıyor. Artı 1 cevabımız çocuklar. Çocuklar 5. soru. Eksi 2 çarpı eksi 10 çarpı artı 4. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Çarpma işlemi bu. İşlemin sonucunu soruyor. Önce eksi 2 ile eksi 10'u çarpalım. Soldan başlayarak gidiyorum işleme. Eksi 2 ile eksi 10'u çarparken 2 kere 10 20 yapıyor. Peki işaretimiz ne olacak çocuklar? Evet çocuklar düşünelim. 2 tane eksi çarptığım zaman ne oluyor çocuklar? 2 tane eksi çarparsak mutlaka evet 2 eksi ne yapacak? Bakın şöyle düşünüyorum. Bir eksi bir daha eksi artı yapıyor çocuklar. 2 tane eksi artı yapıyor. Yani bu artı 20 çıkıyor.
Sonra geriye kaldı artı 4'üm. Zaten artı ile artı artı olur zaten çarpımı. Yani eksik bir şey yok. Artı oluyor. Tamamlanmış oluyor. Artı oluyor. 20 ile 4'ü çarparsak da cevap artı 80 oluyor. İsterseniz de 80 diye de yazabilirsiniz çocuklar. Evet, 6. soru çocuklar. Şimdi burada bir bölme var, bir de çarpma var. Bakın bölme ve çarpma varsa sadece zaten toplama çıkarma olması bir şey değiştirmez. Onlar zaten en son yapılıyor. Toplama ve çıkarma. Şimdi burada bölme ve çarpma olduğu zaman bölme soldakine bakıyoruz. Solda hangi işlem var? Bölme var çocuklar. O zaman soldan sağa gittiğimiz için işlemlerde bölme ve çarpmada baktığımda önce bölmeden başlayacağız. Yani 9'u eksi 3'e böleceğiz. 9'u 3'e bölsem 3 çıkar ama eksisi var burada. Bir tane eksi var. O zaman eksi 3 çıkacak. Sonra çarpma yapacağız çocuklar. Sonra kime çarpacağım? 3 ile çarpacağım. İşlem ne? Çarpma. Eksi 3'ü 3'ü çarpıyorum. Yine eksimiz var bir tane. Eksi yazacağım. 3 kere 3 9. Yani cevabımız eksi 9 oluyor çocuklar. Çocuklar 7. soruda aşağıda verilen işlemleri yapınız. A ve B şıkkı olarak belirttim bunu. Çünkü bunun her ikisini görmemiz lazım. Birisi eksi 1 ile ilgili, biri de eksi 2 ile ilgili ama burada farklı durumlar var. Bunları bir güzelce anlamanız için iki örnek yapmak istedim. Şimdi A şıkkındaki örnekte eksi 1'in 10. kuvveti diyor. Eksi, eksi 1'in 5. kuvveti, eksi, eksi 1'in 4. kuvveti. Şimdi önce üstleri yapacağız çocuklar. İşlem sırası. Önce üstler yapılır. Yani üslü ifadeleri yapacağız. Eksi 1'in 10. kuvveti. Şimdi negatiflerde eksi 1 olduğumuz negatif sayılarda 10. kuvvet çift sayı. Çift sayıda olduğu zaman hani nasıl iki tane eksi artı yapıyor ya çocuklar. İki tane artı eksi yaptığı için o zaman 2 ve katlarındaki bütün eksiler artı olur. 10 da çift olduğu için yani çift kuvvetler, çift üstlerde eksiler hep artı çıkacak. Birinde bütün kuvvetler 1'dir. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Hani 1 diye gidiyor ya çocuklar. O zaman bu artı 1 diye çıkar. Sonra çıkarma işlemi yazdım. Eksi 1'in 5. kuvvetini bulacağım. 5 sayısı tek kuvvet çocuklar. Tek kuvvet olduğu için bu tek kuvvet olduğu için burada ise tek sayıda olduğu için negatif çıkar. Yani eksi 1 bir tane olunca eksi çıkıyor ya. Bu da tek sayıda olduğu için bir tane olunca tek, 3 tane olunca tek, 5 tane olunca tek. Yani tek sayıda olunca mutlaka bu da eksi 1 çıkar. O zaman bunu da eksi 1 diye çıkartayım. Bunu yalnız paranteze alayım. Negatifler paranteze yazılır çocuklar. Bunu belirteyim. Sonra çıkarma işlemi yazıyorum.
Çünkü bir de iki tane işaret var ya çocuklar. O yüzden bir de parantez yazıyorum. İki tane işaret var çünkü. Şimdi burada da iki tane işaret çıkacak. Eksi 1'in 4. kuvveti. 4 dediğimiz çift sayıda biraz önce yaptığım gibi çiftlerde pozitif çıkıyordu. O zaman bu eksi 1 nasıl çıkacak çocuklar? Artı 1 diye çıkacak. Bunu da parantez alıyorum çünkü iki tane işaret oluyor. Şimdi burada iki tane eksi ne yapıyor çocuklar? Bakın gülen yüz oldu. Ne oldu? Pozitife döndü. Mutlu oldu. Yani artı 1 artı 1 oldu burası. Sonra ne gelecek? Eksi artı. Yani ben şöyle yazayım. Artı ile eksiyi yer değiştirelim değil mi? Siz öyle yapıyordunuz. Ben de öyle yapayım. Size uyayım. Şöyle yazabilir miyim çocuklar? Yazabilirim değil mi? 1 ile 1'i topladım. 2 yapıyor. 2'den de 1'i çıkaracağız değil mi? 2'den de 1 çıktı. Bu artık artı eksi çıkarma olacak. Toplayamazsınız. 2'den 1 çıktı. Cevabımız artı 1 oluyor cevabımız. Evet, şimdi B'ye bakalım. B'de ise eksi 2'nin karesi bu. Bakın eksi dışında 2'nin karesi eksi eksi 2'nin küpü artı eksi 2'nin karesi. Bakın şimdi şöyle soldan sağa doğru başlayalım. 2'nin karesi 4 çocuklar. 4. Eksi, önce şu kuvvetleri bir alayım ben. Üstleri alayım. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Şimdi eksi 2 3 kez yan yana çarpacağız çocuklar. Eksi 2 3 kez yan yana çarparsam bak bu da 3 tane tek, tek sayıda çarpım olduğu için tek olduğu için 3. Bunun sonucu negatif çıkacak. 2 tane eksi artı yapıyor da üçüncüsü eksi getiriyor işte. O yüzden tek sayılardaki negatifler, yani tek sayıdaki sayıların kuvvetleri, negatif sayıların kuvvetleri negatif çıkıyor. Eksi 2 ile eksi 2 çarptım. Artı 4 oluyor ama artı 4 ile eksi 2 çarparsam bakın eksi 8 oluyor. Ben aslında direkt düşünmeden eksi olacağını görmem lazım. Eksi 8 oluyor. Burada eksi 8 yazacağım ama bir de bunun önünde ne var çocuklar? Eksi var. Peki şurada devam edeyim. Eksi 2'nin karesi. Eksi 2'nin karesi de 2 tane eksi 2 burada çarptım zaten artı 4 çıkıyor. Burada bir şey atladık çocuklar. Dikkat etmediğiniz bir nokta var. Nedir o? Acaba bulabildiniz mi? Baştan bakın. Bakın burada 2'nin karesini yaptık biz. 2 kere 2'yi çarptık. 2 kere 2 4 yapar da. Ama ve lakin çocuklar önde bir de bunun eksi var. Bakın bu 2'nin karesi. Eksi bunun işareti. O zaman işaretini unutmayacağız çocuklar. Bu eksi 4 oluyor. Şimdi her şey tamam çocuklar. Artık iki tane işaretleri teke düşüreyim ben. Eksi eksi ne oldu? Artı oldu. Eksi 4 artı 8. Bu da artı artı ne olur çocuklar? Bunu da artı diyebiliriz yani. Yani buna da direkt artı diyebilmemde bir sakınca var mı çocuklar? İki tane artı artıdır zaten. Şimdi bakalım. Burada eksi 4 ile artı 8'i toplarsam eksi 4 olur çocuklar. Pardon, özür dilerim, 4 olur. 8'den 4 çıktı 4. 4 ile de 4'ü toplarsam çocuklar ne olacak cevap? Cevabımız 8 olacak.
8. soru çocuklar. Bir alışveriş merkezinin 4. katında olan bir kişi önce 8 kat aşağıya, sonra 3 kat yukarı çıktığında kaçıncı katta olur? Şimdi alışveriş merkezinin 4. katındaymış bu kişi. 8 kat aşağı iniyor. 4. kat dediğim yukarıda. Yani artı 4'te bu kişi. 8 kat aşağı inmesi demek azalıyor demek. Aşağı iniyor. Yani azalıyor. Kaç azalıyor? 8 azalıyor. Yani ben bundan 8 çıkartacağım. 8 çıkarsam ne olur? Aşağı indiği zaman aslında bu asansörde ne olur? 4'ten 8 çıktı. Eksi 4 olur. Yani sıfırın altında, yani zemin katının da altında bodrum kata inmiş oluyor. Yani 4 kat aşağı inmiş oluyor. Bodrum kata iniyor. 4 kat. Eksi 4'e inmiş oluyor. Sonra tekrar 3 kat yukarı çıkıyor. Yani eksi 4'e ne yapacağım çocuklar ben? Artı 3 ekleyeceğim. Yukarı çıktığı için yukarı çıkmaya artı koyuyoruz çocuklar. Aşağı inme eksi, asansörde yukarı çıkma artı. Ne oluyor? Nereye gelmiş oluyor? Eksi 1. kata gelmiş oluyor. Yani zeminin bir altı, giriş 0, zemin 0, bir altı eksi 1. kata gelmiş oluyor. Yani cevabımız eksi 1 oluyor çocuklar. Şimdi 9. sorumuz farklı. Yani kesirler var. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Sayı doğrusunda göstermeden şimdi çocuklar tam kesir mi, yani tam sayısı var mı yok mu ona bakacağız önce. 2 bölü 4 mesela A şıkkında. 2 bölü 4'ün tam sayısı yok. Tam sayısı yok dediğimiz 0 oluyor. Yani o zaman bu 0 ile 1 arasında basit kesir bakın. Yani pay paydadan küçük. Bu basit kesir oluyor. Mutlaka basit kesirler 0 ile 1 arasındadır. Buradadır. Bu bölgede. 0 ile 1 arasında. Peki kaça bölünmüş? 4 parçaya bölünmüş. Ben onu buraya 4'e böleceğim çocuklar. Yani 4 tane çizgi değil de 3 tane atarsam 3 çizgi attığım zaman 4'e bölmüş olurum. Nasıl bir pastayı 2'ye bölerken bir çizgi bir tane ortadan kesildiği zaman 2 tane pay oluyorsa 3 çizgi de 4 oluyor. Bir çizgi 2 pay, 2 ortadan bölmüş oluyor. 2 çizgi atarsam 3'e bölmüş olurum. 3 tane atarsam 4'e bölmüş olurum. Şimdi 4 parçaya böldüm ben. 2 bölü 4'ü bulacağım. 4'e böldüm. 0 ile 1 arasını. Peki ben neyi alacağım? İkinciyi alacağım çocuklar. İkinciyi. Şimdi her birini sayıyorum. Bura birinci, bura ikinci çocuklar. Sonra 3, sonra 4 oluyor. 4 bölü 4 burası. Yani bakın burası 1 bölü 4 çocuklar. Bakın yazarak gidiyorum. Bura 1 bölü 4. Burası 2 bölü 4. Sonraki 3 bölü 4. Ve en sondaki 4 bölü 4. Bak hakikaten doğru. 4 bölü 4 nedir çocuklar? 1 oluyor burası. Doğru yapmışım. O zaman benden istenen yer neresi çocuklar? 2 bölü 4. 2 bölü 4'ü de şöyle kırmızı gibi pembe gibi renkle şöyle belirteyim. Burası benim sayı doğrusunda. Ha siz isterseniz sınavda kurşun kalemi de üzerine evet karalayabilirsiniz. Ben onu zaten doğru kabul ederim çocuklar.
Şimdi B'ye geldik. B'ye bakalım. B'dekinde 2 tam 1 bölü 3'ü gösterin diyor. 2 tam 1 bölü 3 yani 2 ile 2'den başlayacağız. 2'den başladığı için 2 ile mutlaka 3 arasında olur çocuklar bu. 2 ile 3 arasında olacağı için 2'den sonra alacağız. Neyi alacağız? 3'e böleceğiz. 3'e böleceğim. Burayı o zaman 2 tane çizgi atarsam 3'e bölünmüş olur. Bakın 3 parça oldu. Şimdi sayalım. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü burası. Aynısı oluyor. O zaman 2 tam 2 ile başlıyoruz. 2 tam burası. 2'den sonra geliyor. Burası 1 bölü 3 oluyor. İlk sıradaki 2 tam 1 bölü 3. Sonraki 2 tam 2 bölü 3 oluyor. Zaten en sondaki ne olacak çocuklar? 2 tam 3 bölü 3 olur ki bu doğrudur. Bakın 3 bölü 3 nedir? 1'dir zaten. 2 eklersek 3 bölü 3 tam sayı 1. 2 de burada var. 3 yapıyor. Bakın doğru. Bu bakın bunlar aslında 2 tam 1 2 tam 3 bölü 3 demek aslında yani 2 yanında tam yanındaki kesir aslında toplama şeklindedir. Ekleme şeklindedir. 2'ye 3 bölü 3 eklersem 3 bölü 3 1'dir. 2 daha ekle 3 oluyor. Doğru yapmışım demek ki. Benden istenen yer nokta neresi? 2 tam 1 bölü 3. Onu da şöyle kırmızıyla isterseniz siyahla belirteyim. Sınavda olanlar için mesela sınav yapanlar için şöyle belirtebilirsiniz. Sınavda bu da doğru olarak böyle kabul edebiliriz çocuklar. Evet. Bu da böyle bir çözüm oluyor. Çocuklar son sorumuz bu. 10. soru. Aşağıda verilen rasyonel sayıları ondalık gösterim olarak yazınız diyor. Şimdi ondalık gösterimde paydayı çocuklar 10, 100, 1000'in katları şeklinde yazmamız gerekiyor. 10, 100, 1000 katlı şeklinde yazmak istiyorsak alttaki paydayı 10 yapabilir miyim? Olmaz. 25 10'dan büyük. Ama 100 yapabilir miyim? Evet. Şimdi niye? 25'in 4 tane 25'in benim 100 yapar çocuklar. 4 ile çarparım o zaman. 4 kere 4 16. 4 kere 25 100 yapar çocuklar. Buradan da ne yapacağım? Bunun tam kısmı 0. Tam kısmı yok kesirin. %16 yani 10'da birler 1. 6'da %1'ler oluyor. O zaman %16 direkt böyle yazabiliyoruz. Şimdi B'ye geldim. B'ye bakıyorum. Çocuklar B şıkkında da 50'yi 100 yapabilirim. Bakın 50. Ne yapacağım çocuklar burada? 50 sayısını 2 ile genişleteceğim. Genişlettiğim zaman ne olacak? 2 ile 11'i çarptığıma eksisi var. Eksi 22 bölü 100 olur. 2 kere 50 de 100 yapar. Şimdi bunu da evet ondalık kesir olarak yazarsak eksisi var bunun. Eksi 0 tam. Evet 0'dan %22 direkt 22 yazacağım. 2 tane basamak yazınca zaten yüzde oluyor. Bir tane yazsak 10'da oluyor. 2 tane yazdım %22 oluyor. Yani yüzde oluyor. Demek ki cevabımız budur. Evet çocuklar, kanalıma lütfen abone olmayı, başka videolarda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalınız.